Max.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte 9000 kupa olacağız. Çok az kaldı inşallah bundan bana. Yani ne bileyim iyi bir karakter verir. Yani 5 yazıp bizi ağlatmaz. Diyelim ve maçımıza başlayalım. Şimdi iyi oynadığımız karakterlerden biri olan Emz'i seçelim. Evet, bunu 8000'de almıştık. Gözümden bir damla yaş aktı. O 8000 olduğumuz günler. Ah ah. İnşallah bu maçta birinci oluruz ve de 9000 kupa. Öyle değil mi? Herkes böyle 5 dakikada olmuyor. Tüh be. Mallo. Öldüm. Ya niye bana hiç kupa gelmiyor da gitmiyor da ya? Gerçekten ama ya. Şimdi iyi oynadığım karakter de var. Kazanacağım karakteri de bilmiyorum yani. Çift yapmak istiyorum ben. Bu arada çok heyecanlıyım. Şu an olacağımdan %100 eminim. Bu maçı inşallah birincilikle bitirir ve tam 9000 olacağım. Arkadaşlar tam 9000 olacağım bu maçı. Yapacağım maçı birincilikle bitirirsem. Ve de bu arada arkadaşlar adımı değiştirdim. Ayşe Gamer YT yaptım. YouTube kanalımın adı. Mesela oynadığım kişiler hemen oyundan çıkıp benim kanalıma baksınlar. Bir göz atın kanalıma. Bak demin Emz'le oynayamadıydım. Emz oldum. Gördünüz mü? Yani onda bir şey yok da. İnşallah bu maçı yeneriz. Bu arada yanımda kardeşim Anıl var.
Merhaba.
Şuradaki B'yi öldürelim. Öl B, 9000 kupa olacağım.
Evet arkadaşlar, ben de şu an çok heyecanlıyım.
Öldü.
Kendim olmasam bile. Şimdi işte yüzlerce kupa kaldı. Yarın öbür gün ben de bir video atacağım. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Anıl Karakacan. Hepsi birleşik ve hepsi büyük harfli.
Arkadaşlar bu arada ben heyecanım zirveye basmış.
Benim de.
Ve şunu öldüremediğim için bana sıkıntı basmış. Her şey bana niyeyse basıyor.
Ben hangi karakter olduğuna heyecanlıyım ya. Hangisi çıkacak diye, çıkacak mı çıkmayacak mı onun heyecanındayım. Yani gibi gözüküyor. Adam gel onu.
Oğlum sen Dynamite Pro'su musun lan? Hani böyle videolarda falan gibi deli deli ateş eder ya, onun gibi.
Hanım. Gel Yağmur ya. Bu da mı 9000 olacak ya? İkimiz de uğraşıyoruz.
Yok, adam kesin kupa almak için. Ama 8000'in üstünde olduğu belli. Emzi var. Ya da
Hadi geçmiş olsun bana. Öldüm.
lan şuncacık yerde nasıl 3 takım sığdırdınız? Şuncacık yere.
Af ya. Üçüncü.
Üçüncülükte kupa gelecek mi? 2 kupa. 2 kupa.
2 kupa mı gelir ya?
Olsun.
2 kupa mı gelir? Uf. Hangi karakter olayım?
Sen Emz'le çok iyisin.
Tamam, ben de Emz olmayı düşünmüştüm. İnşallah birinci oluruz Anıl.
Çünkü daha demin birlikte maç yaptık. Emz'le sen 15 yük olmayı başardık yani. 15 yük.
İnşallah arkadaşlar ikinci olduğumuz zaman yani geliyor. Ve Ayşe <laughs> havalar uçuyor.
Yukarıda ikincilikte daha gelmiyor. Son bir kupa kalıyor.
Ne?
Ya.
Birinci olmam mı gerek yani?
Aynen illa bir de. Hesap ettim. 7 kupa geliyor ikincilikte. Ben sen de 92'sin.
Aa, ben bir an tek sandım bunu ya. Kolda da ölünür mü be abi? Kolda da ölünür mü?
Evet, video kaç dakikalık olmuş bakalım.
Arkadaşlar ya 5 dakikadır uğraşıyorum. Yok olmuyor. Anıl çağıracağım ya ben. Hı, yanımdaydı zaten. Ben EMZ'mi değiştirmem.
Durun, ben anca maçımı bitiriyorum arkadaşlar. Ona.
O maçı hemen Anıl bitirsin.
Dur, kabul ettim, şey oldu. Ha. Tamam.
Hadi baştan baştan. Shelly ile misin? Ben sana şimdi önereyim bir.
Ha. Chill Max da onunla oynuyordum iki.
Şey, sen B ile iyi misin Anıl? Şey, tabletleri değiş yapsak mı ki? Yani sen benden iyi oynarsın değil mi?
Olur.
Tamam. Ol bir iyi. Neredeydim zaten.
Evet arkadaşlar. Şu anda ablamla tabletleri değiştik.
Oldum.
Ben ablamın tabletini arıyorum. Evet, ablamda Leon var.
Anıl seninkini 14 yapacağız. Anıl ya değiştirme karakteri.
Tamam. Ay. Heh, hazırlandım.
Çok heyecanlıyım ya. Hem de çok.
Ben de. Hı. Her an heyecandan ölebilirim. O kadar feci.
Anıl senden de başlatayım mı ya video?
Başlat. Evet arkadaşlar, şu an benim tabletimden başlatacağız. Ve ben şu an ablamın tabletinde oynuyorum. Ablamın sesi pek duyamayabilirsiniz. Bu şu an benim videom gibi olacak.
Evet, beraber oynuyoruz. İkimiz de video çekiyoruz. Evet.
Aynen, ablam benim tabletimden.
Arkadaşlar bu arada ben 9000 kupa olacağım. Ayşe Gamer YT.
Evet.
Değiştik biz yani. Tabletlerimizi, telefonlarımızı.
Evet arkadaşlar, şu anda.
Yine iyi oynadım demiştim Anıl. Boşuna 20'lik yapmadık yeni de.
Aynen. Evet arkadaşlar, şu anda. Şu ablam çok zor burada savaşlar veriyor.
<laughs> Ne zor Anıl bu. En kolayı.
Bana zor geliyor. Ben daha o kadar seviyelerde değilim. Ama ben bu oyunu senden önce yükledim, unutma. Ablayı yavaşlattım. Bir an. Jik ah.
Tüh be.
Tüh.
2 kupa gitti. Kaç kupa gitti Anıl?
Abla benim. 2.
Tüh be ya. Hangisi olsak ki?
Abla ben iyi değilim ki emizle. Üf, hangisi?
Tamam değiştir. Ben senden Gale olayım mı?
Ol gitsin.
Hiç senden Gale oynamadım.
Ben de sana Mortis olayım. Ben Mortis'le çok iyiyimdir.
Mortis olma ya. Ne olur.
Hadi lütfen.
Yok ya. Hadi hadi hadi.
Hadi. Ben Edgar'la da iyiyim. Benim 11, 12 olacak.
Evet. Bu arada arkadaşlar Anıl.
Evet arkadaşlar. Şu anda benim sesim de pek gelmeyebilir.
Benim videomda Anıl'ın sesi, Anıl'ın videosunda benim sesim geliyor.
Evet ablam.
Anıl ya senin niye minicik ya şu kutu?
Bilmiyorum. Benim öyle. Ben de senin tuşlar çok büyük geliyor.
Ben hepsini çok büyük yapmıştım. Ayarlardan yapmalıydım ama galiba neyden yaptığımı unuttum. Bir karakteri onların öyle yaptıydım.
Abla ölsen ölürsen diye ben kaçtım.
Anıl, Anıl kaçma. Öldüm.
Geldim.
Öldür şu Brock'u. Hadi intikam al.
Hadi öldürürüz. Öldürdük.
Kaç sen hemen, kaç kaç. O takıma dalmayalım.
Aynen, onlar biraz güçlü şu an. Birazdan dolanırız.
Hı, geldim.
Hesaplaşma.
Uy, heyecanlandım.
Aldık.
Bak bundan sonra bir kupa.
Lo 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 lo. Arkadaşlar çok kolay oldu.
Anam ne oluyor?
Bir dakika arkadaşlar, bu video çok uzun sürede yüklenecek.
Yay! Anıl kaç kupa oldun?
Dur bir bakayım kaç kupa kalmış. 3 kupa.
Hadi Anıl hazır çık. Hazır çık oğlum. Hazır çık be.
İkincilik yapsak da olur, birincilik de olur.
Ablam benim be hadi.
Üçüncülük olmalıyız. Üçüncülükten tam 9000 olacak. Üçüncülüğe kadar dayanmamız lazım. Sonra ben buraya.
Evet Anıl üçüncü kaldı mı kendimizi gaza atalım. Tam 9000 olmak istiyorum ben, tamam mı?
Tamam. Ama olamayabiliriz. Ben biraz savaşırken ne olursa olsun yenmeye uğraşıyorum.
Boş ver.
Tamam.
Şimdi olmaz bu.
Saldır gel şuraya. Gel kız. He, orada az canlı bir Rico mu vardı? Tamam.
Bir de Piper. Ama Piper'ı öldüremedim. O bir prenses. Ben onun prensesliğini. Böyle prenses olmaz olsun.
Orada mı ulti dolaşıyor ne?
Anıl bak.
Nanenin.
Bir takımcık ya. Bir takım.
Bir takım ölsün. Ama bir takım ölsün, iki kişi. Şunu halleder. Hay ben senin.
Nasıl öldün Anıl ya?
Bilmiyorum.
Ah ah ölüyorum.
Ölme.
<gasps> Anam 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 anam. Cana bak.
456 can.
Cana bak.
3000. Ben de doğdum. Dur bekle şurada. Lak la la lak la lak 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 lik lak lik lik lik. Sonunda öldü Fatih.
Yes be. Oo, bir takım aldık Anıl. Gir, gir gaza. Gir gaza.
3000 gelme. 3 kupa gelmezse de benden değil.
Anıl sen de bir emoji at.
3 kupa gelmezse geliyor mu?
Yes be.
3 kupa tam.
Sen de Anıl ver tablete.
Evet arkadaşlar.
Olduk.
Şu anda 9000 oldu ablam.
Olduk.
Çok heyecanlıyız. Heyecanla ölüyoruz. İnşallah bir karakter çıkar.
Hemen şöyle ekran kaydı alalım.
Tam 9000. Tam
Hezbullah. Bismillahirrahmanirrahim.
9.
5 yazdı be.
5.
Kalbimizi kırdım be.
Hay ben sizin. Ablam ama karakter çıkmıyor, çıkmıyor.
Zaten çok çıktıydı bana arkadaşlar. Bu video buraya kadar da beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bye bye.